Adamın ailesindeki ve çevresindeki kimseyi dinlemeden evine yerleştirdiği sahtekar bir sofu ile hem kendi hem de çevresindekilerin hayatını beter etmesini anlatan bu ölüm, ölümsüz eserde inancı, aileyi, aşkı, kadın farklarını, dünümüzü, bugünümüzü, mizahı, müziği, acıyı, hüznü, rahatsız edici türlü anıları iç içe ve olanca dinamiğiyle seyircinin karşısına çıkaran bir oyun. Orhan Veli'nin olağanüstü çevirisine şiirlerinden bestelenen, bestelenen şarkıların da eşlik ettiği seyirliğimizle hayata dair bu acayip bilmeceyi bir kez daha kahkahalarla selamlıyoruz. Morlair'in yazdığı, Orhan Veli Kanık'ın çevirdiği, Yiğit Sertdemir'in yönettiği oyunda Bennu Yıldırımlar, Emre Şen, Gürkan Başbuğ, Mehmet Soner Dinç, Murat Garip Ağaoğlu, Naci Taşdöğen, Nilay Bağ, Özge Kırdı, Sema Tuğsel, Tolga Yeter, Yeşim Koçak,